Olması açısından bir tane notebook bataryasını söktüm ve size hemen burada bağlantı şeylerini hemen anlatacağım. Şimdi notebook arkasında zaten özellikleri yazar. Bakın burada hemen özellikleri yazmış. 11 volt 4400 miliamperlik 46 wattlık bir bataryadan bahsediyor. Lityum iyon batarya paketiymiş bu. Şimdi bunun olayı nedir hemen onu anlatalım. Şimdi şu pile baktığınız zaman 2, 4, 6 tane pil görüyorsunuz. Şimdi bu adam bunu böyle öyle bir bağlaması lazım ki hem voltajını 11 volta çıkarması lazım. Miliamper değerini de 4400 miliamper değerine sahip olması lazım. Şimdi şöyle ben hemen şurada çizimlerini yaptım. Bakın artı artı kutupları artı artı eksi, hemen başlangıçtan bahsedelim. Şöyle hemen başlatayım. Bakın buradaki artı bağlantı ucundan şöyle göstereyim. Artı bağlantı ucundan 6 voltaj almış. Buradaki batarya şarj kontrol ünitesine bağlamış. Burada artı. İki tane artı. İkisini yani neye bağlamış burada gördüğünüz üzere. Artı artı şöyle gördüm biraz önce bir önceki videoda anlattığım gibi. Bakın şu iki pili tek bazlı düşündüğünüz zaman ne oluyor? Paralel bağlamış oluyor. Yani iki pili paralel bağlamış. Aslında bakarsan paralel paralel paralel, her bir paraleli de kendi arasında seri bağlamış. Şöyle göstereyim. Artı artı eksi eksi. Buradan artıdan eksiye, eksiden artıya geçmiş. Artı artı eksi, tekrar eksi eksi artı da artı, artı artıdan eksiye geçmiş ve eksi eksiden de eksi kutubu almış. Bunu anlayabilmeniz için hemen bir ufak bir çizim yaptım. Şöyle göstereyim. Çizimde de hesabını yaptım. Nasıl bulunuyor diye. Bakın şuradaki çizime bakarsanız iki pili, yani iki adet pili paralel bağlarken, bak bunlar paralel. Aynı zamanda o iki pilleri de paralel olan iki pilleri de, yani bunları bir pil gibi düşünün. Tek bir pile düşürmüş. Bakın şöyle. Pil grubu yapmış yani, öyle düşünün. Bu pil gruplarını da seri olarak bağlamış gördüğünüz üzere. Şimdi paralel bağladığı için voltaj değerini şöyle bulursunuz. 3 adet pil olduğu için paralelde voltlar artı olduğu için kaç grubumuz var? 1, 2, 3 grubumuz var. 3 grubumuz olduğu için 11.1'i 3'e böldüğünüz zaman 3.7 volt bulursunuz. Yani takriben yani her bir pilin değeri 3.7 voltmuş. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu pil kısmının voltajını bulalım. Miliamper olarak da seri olduğu için şöyle bakın, yine bu paralel olarak düşünün. Paralelde 2000, 2200 daha 4400 miliamper yapar. Ve 4400, 4400, 4400 olarak her bir grup 4400'lük grup olarak seri bağlanmış. Yani bizim sonuç itibariyle ne yapıyoruz? Seri bağlantıda miliamper değeri değişmez. Yani 4000 bu grubun miliamperi 4400, 4400, 4400'dür. Bizim elimize gelecek olan değer de 4400'dür. Volt olarak da grup olarak baktığınız zaman 3.7, 3.7 volt şey yaptığınız zaman 2 ile çarparsanız 3.6, 7 nokta küsür şey olarak bakarsanız yani 3.7 Grubun değeri. Bunu kendi arasında tabii şeye bölmeniz gerekiyor. Tekrardan bunlar paralel olduğu için volt pillerimizin değeri de muhtemelen 3.7 voltluk pillerdir. Yani şöyle düşünün. Bu paralelde bizim volt değerimiz ne oluyor? Değişmiyor. Neden? Şu şekilde baktığınız zaman yine çıkışta ne bulacaksınız şurada? 3.7 voltu bulacaksınız. Burada ne bulacaksınız? 3.7 volt. Burada ne bulacaksınız? 3.7 volt bulacaksınız. Totalde seri bağladığımız zaman volt değeri artacağı için çarpı 3 dediğiniz zaman 3.7 volta bizim değerimiz 11.1 volt takriben değerimizi elde edeceğiz. 4400 miliamperde çıkış gücümüz totalde sağlamış olacağız. Yani burada ikili kullanmış. Ya bunu şöyle de yapabilirsiniz. Ben 2200, 2200, 4400 miliamper değil de atıyorum 6600 miliamper yapmak istiyorum derseniz hemen şu grubun içine bir pil grubu daha eklemek zorunda kalırsınız. Ne olmuş oluyor? Bir şu pil grubunun üçlü pil grubu eklemiş oluyorsunuz. Yani burada voltaj değeri yine aynı kalacak. Çünkü bunlar 3.7 volt totalimizin pilimizin değeri. Ne olur? 11.1 volt ama miliamper değerimiz ne olacak? 6600 miliamper saat olacaktır. Yani buradaki olay ne? Kapasitemizi birazcık daha arttırmış oluyor. Normalde hani 4 selli, 6 selli, 8 selli diye anlatırlar. Aslına bakarsan hani 8 sel batarya bilmem ne. Aslında oradaki sel dediği olay da budur yani. Bundan bahsediyor. Gruplardan bahsediyor. Mesela bu 1, 2, 3, 4, 5, 6 selli batarya diye düşünebilirsiniz. Ya bunu çeşitli yöntemlerde, yani volt değeri bu artık notebook üreticinin kendisine kalmış bir şey. Bunu istediği şekilde şöyle de yapabilir. 1, 2, 3 volt, 1, 2, 3 volt şu grubu iptal edebilir. Şu grubu şunlara dahil eder. Ne olur bu sefer de volt değerinde bir değişiklik olmaz ama şöyle yaparsınız. Totalinde değişir. 3.7 çarpı 2 olur. O da ne olur? 6, 14, 7.4 voltluk bir pilimiz olur. Miliamper olarak da artar ama 2, 2, 2, 6600 miliamper 7.4 voltluk bir çıkış elde etmiş olur. Bu artık bu üreticinin notebook tarafında ya da power bank diye düşünebilirsiniz. Neye ihtiyacı varsa ona göre bir dizayn yapar ve ortaya istediği değerleri alana kadar ve istediği pil şeyinde kullanır. Yani bu 2200 miliamper olmak zorunda değil. Bu 2800 miliamper de olabilir. Yani bu pilin kapasitesi 3.7 volt genelde sabittir ama bu batarya şeyinde 4.2 volta kadar olan piller de var tabi. Burada güç önemli. Hani kaç güç gerekiyor ona göre hesabını yapmak gerekiyor. Ona göre pil kullanmak gerekiyor. Burada en önemli nokta da pillerimizin tamamen aynı olması gerekiyor. Bakın bu çok önemlidir. Bunu da belirteyim. Yani 3.7 volt Hatta markaya kadar, yani modele kadar eğer böyle bir pil yapacaksanız toplama pil yapmayın. Çünkü bu yangın patlamalara sebep olur. Tehlikeli işler çünkü bu işler. Yani pil değerleri yine miliamper değerleri aynı olmak zorunda. Neden? Çünkü biz bunu şarj ederken bu pil ünitesini buradaki voltaj değeriyle miliamper değeri çok önemli oluyor. Çünkü ona göre şarj aleti kullanmanız gerekiyor. Mesela bu cep telefonlarında da aynı şey önemli. Yani mesela cep telefonunuzu yüksek voltlu, yüksek amper değerli, yani amper değerini hani bir kısmı şey yapabiliriz ama yüksek voltlu adaptörlerle şarj ettiğiniz zaman pilinize zarar verir, pilinizi patlatabilirsiniz. Yani öyle bir derecede tehlikelidir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen videomuzu beğenip paylaşıp kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Yani bu yorumlardan dolayı bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Yani çünkü çoğu insan hani volt nedir, pilleri nasıl yaparız? Genelde bu şarj makineleri var. Şarj aletleri. Bu şarj aletlerinin pardon şarjlı matkapların bataryalarıyla çeşitli işler yapmak istiyorlar. Burada volt değeri neden önemli, amper değeri neden önemli? O önü anlatayım. Yani eğer şöyle düşünün. Matkabınızın motorunun volt değeri düşükse siz volt değeri yüksek bir pil taktığınız zaman onun motorunu zorlar ve yakarsınız. Bunu söyleyeyim. Ha, miliamper olarak bir şey diyemiyorum. Miliamper süre olarak düşünün. Ama volt ve amper değeri burada önemli. Bunların bir de amper değerleri vardır. Standartta onlara da dikkat etmeye gerekiyor. Yani her pil her cihaza olacak diye bir şey yok. O yüzden cihazınızın ana kaynağı besleyeceğiniz, yani burada neyi besleyecekseniz onun volt değerleri, amper değerlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu kadar diyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve videomuzu paylaşıp ve yorumları kısmına da istediğiniz yorumları yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.